Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki kış tahmini sesli anlatım yapıyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın. Hadi vakit kaybetmeden geçelim. Öncelikle arkadaşlar buradan Windy'ye giriyoruz. Durun ben şuradan gireyim. Windy değil de yanlış söyledim. Wixard'a gireceğiz. Şuradan. Wixard. Wix. Evet. Girelim Wixard'a bakalım. Sistemler nasılmış, ne durumda. Bir dakika, ne oldu buna? Heh, açıldı. Evet arkadaşlar, şimdi bakacağız. Bakın öncelikle ilk başta durun ben şunu Türkiye'ye alayım. Evet, Türkiye'ye aldım şimdi. Bir dakika, bunun dolmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. beş on dakika bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi öncelikle İstanbul'un yukarı tarafları, yani orası Karadeniz bölgesi oluyor. Bolu civarlarında falan ilk başta yağışlar geliyor arkadaşlar. Sonra Trabzon, Samsun taraflarında da yağışlar var. Kuvvetli bir şekilde sel olabilir. Aşağıda da Kayseri tarafında gördüğünüz gibi orada da bir mavilik var. Yani İç Anadolu'nun, e, iç kesimleri, bazı yerleri yağışlı geçecek. Şimdi geçelim öbür tarafa. Şimdi bakın, e, biraz daha yağış şeye kaymış durumda. Karadeniz bölgesine kaymış durumda. Daha çok bu şeyi etkileyecek. Trabzon, e, Samsun taraflarını falan daha çok etkileyecek arkadaşlar. İstanbul'un yukarısında Bolu tarafları, oralar da etkilenecek ama daha çok Trabzon tarafları etkilenecek. Geçelim şimdi diğerine. Sonra da yağışlar yine Karadeniz'de, gördüğünüz gibi Karadeniz'de devam ediyor. Sonra arkadaşlar yağış gidiyor, gördüğünüz gibi yağışlar gidiyor. Sonra Erzurum taraflarında birazcık mavilik var orada. Erzurum taraflarında yağışlar geri, birazcık hafif yağış olacak oralarda. Sonra yağışlar yurdumuzu terk ediyor.
Sonra yine e, Karadeniz'in Bolu taraflarında yine yağışlar mevcut. Sonra Antalya taraflarında, İzmir taraflarında da gördüğünüz gibi mavilikler var. Bursa taraflarında yağış alacak oralar. Hafif yağış olabilir. Sonra Samsun taraflarında, Bursa taraflarında, e, Afyon taraflarında yağışlar devam ediyor. Sonra yine Ege taraflarından, Marmara'nın bazı yerleri, bir de Karadeniz'de Samsun'da yağışlar devam ediyor. Bir de Adana taraflarında, bir de Bursa tarafında e, kuvvetli yağışlar devam ediyor. Sonra e, Karadeniz bölgesine kayıyor arkadaşlar yağışlar. Ege'den çıkıyor, Karadeniz'e doğru giriş yapıyor. Sonra yağışlarımız e, tekrardan gidiyor. Ve gördüğünüz gibi Karadeniz'de hafif yağışlar devam ediyor. Sonra da yağışlarımız çekiliyor arkadaşlar. Şimdi bir de şeye bakalım. Ee, sekiz yüz elli P I'ye bakıp soğuklara şey yapalım. Bakın önce bir serin hava geliyor İstanbul taraflarından. Bu serin hava atağı aşağıya kadar inecek arkadaşlar. Bakın artık e, zaten kırk dereceleri görmemiz imkansız arkadaşlar. kırk derece diye bir şey kalmadı artık. Bakın bu serinlik Ege taraflarına doğru gelmeye devam edecek. Sonra derken havalar yine bir sıcak hava atağı geliyor ama bu tabi kırk derece olmayacak arkadaşlar. Bu yirmi otuz civarlarında seyredecek bir sıcaklık. Zaten fazla siyahlık da yok. Şimdi bir de e, Windy'ye bakalım. Windy değil de bir C F S'ye bakalım arkadaşlar. C F S ne vermiş? C F S. Dur şunu sekiz yüz elli P I'ye alayım. Bakın arkadaşlar ilk soğuk serin hava atağı giriş yapıyor gördüğünüz gibi serinlik. Bakın serin hava atağı giriş yaptı. Şöyle göstereyim. Şurası Türkiye. Serin hava atağı gördüğünüz gibi giriş yaptı. İstanbul taraflarından giriyor. Sonra yine çekiliyor ama geri gelecektir bu.
Bir daha şöyle bir bakalım geri geliyor mu? Evet arkadaşlar, bakın gitti, bir daha geri geldi. Sıcaklar tabi artık gidiyor. Onun için artık havalar serinlemeye başlıyor. Gördüğünüz gibi sıcaklar çekildi. Geri geldi derken bir daha çekildi bakın. Serin havalar hala gelmeye çalışıyor yurdumuza. Bakın bir, bir tane daha serin hava geliyor. Sonra soğuk havalar gelmeye başlıyor. Bir dakika, şunu şöyle alayım. Bakın mavilik gördüğünüz gibi geldi Türkiye'ye. Bu karla karışık yağmur yapabilir İstanbul'un e, yüksek kesimlerinde. İstanbul demeyelim de Kırklareli taraflarında falan yükseklerinde belki ama belki karla karışık yağmur yapabilir. İstanbul'un yükseklerinde yapamaz ama Kırklareli taraflarında yapabilir arkadaşlar. Sonra bir daha serin hava geliyor. Sonra serin hava Ege'yi de içine alıyor. Aşağıya doğru inmeye başlıyor artık. Yavaştan inmeye başlıyor. Artık yani anlayacağınız arkadaşlar, havalar serinleyecek. O kırk dereceleri falan artık göremeyeceğiz. Bu da iyi bir şey. Gördüğünüz gibi serin havalar hala daha gelmeye devam ediyor. Bir dakika, Windy'ye de bir bakmak istiyorum. Kar durumu nasıl? Bir Windy'ye geçelim. Sonra da videoyu bitirelim arkadaşlar. Windy ne demiş bakalım oraya da. Buradan kar ayarlayayım. Şu anlık e, ülkemizde bir kar yağışı görünmüyor arkadaşlar. Sadece şurada Gürcistan taraflarında ufak tefek bir kar yağışı görülebilir. Şu anda ülkemizde bir kar yağışı mevcut değil. Windy'nin gösterdiğine göre. Videomuzu e, burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ediyorum. Kanala abone olup videoya like ve yorum atmayı unutmayın. E, böyle daha fazla gelişme gelirse zaten video gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.